Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur Almanya işçi başvurusu nereden nasıl yapılır sorularına yanıt verip bu videomuzda sizlere aktarımı sağlayalım. Yurt dışı ile ilgili iş ve işlemler il müdürlükleri hizmet merkezleri tarafından yerine getirilir. İşverenlerin il müdürlükleri hizmet merkezleri ya da özel istihdam büroları kanalıyla veya kendilerinin doğrudan temin ettikleri işlerle veya tayin ettikleri vekil arasında örneği kurumca hazırlanan yurt dışı hizmet akdinin imzalanması ve il müdürlüklerinin hizmetlerin yani hizmet merkezi onaylattırılması zorunludur. Bunlar işveren için geçerli. Siz Almanya işçi başvurusunda bulunmak istiyorsanız İşkur şubelerine gidebilir ya da İşkur'un iş arama sekmesinde eğer yurt dışı iş arama olanağınız aktifse buradan iş başvurusunda bulunabilirsiniz. İş başvurusunda bulunmadan önce tabii ki Almanya yetkin işçiler arıyor. Bir konuda mutlaka yetkin olmanız, uzman olmanız gerekiyor. Bir konuda yetkin ve uzmansanız Almanya işçi başvurusunu kolaylıkla gerçekleştirebilir. Bunun için İşkur'un e-şubesindeki iş arayan profilinde iş araması yapabilir. İş aramasında Almanya işçi başvurusu için yurt dışı olarak seçmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.